I wanna lose all control tonight. When I see you across the room, I turn into another guy. I've never known the words to say to you,
Görelim.
but I just know you feel the same. I can see it in your eyes. It's fate and we know that the stars have aligned. Girl, it's me and you.
Allah Allah.
Let's break through, can't wait for I'm not myself around you.
Adam kayakçı mı, dansçı mı belli değil. Bravo. İlla gaz vermek lazım. İlla.
Feeling something, girl, it's obvious to me. You could be my paradise, I could be your kryptonite. I know talk is cheap, but we could fall in love. You never know. You never know. I wanna lose all control tonight. You never know. When I see you across the room, I turn into another guy. I've never known the words to say to you, but I just know you feel the same. I can see it in your eyes. It's fate and we know that the stars have aligned. Girl, it's me and you. Let's break through, can't wait for another night. I am not myself around you, I can barely breathe. I know that you're feeling something, girl, it's obvious to me. You could be my paradise, I could be your kryptonite. I know talk is cheap, but we could fall in love. You never know.
Buğlem ilk turunu atıyor. İlk turunu atıyor. Bravo. Evet. Bu tarafa doğru ha. O tarafa doğru güzel. İler 2 Ağustos 2023'ü gösterirken Buğlem arkada, İsa önde, Taha aşağıda. Nil, Nil, Nil nehrinde yüzer gibi yüzüyor. Anlatmaya gerek yok. Çıkışı başarısız ama olacak. Olacak. İsa. İsa mı, İshak mı? İshak peygamberden Adaş. Bravo İshak. Bravo deli olan. İşte bu. Sırada İdris abi. Deli olan. İlk turunu tamamladı Buğlem. Tebrik ediyoruz. Niye bıraktın?
Kolun ağrıdığı için bıraktın. Güzel, güzel. Güzel. Evet, ilk tur için gayet başarılıydı. Taha, Nil ve İdris abi ve deli olan, ve deli olan yatırıyordu balığı. İşte bu. Ziya abi kendini aşıyor yavaş yavaş. İdris abi, İdris abi. Bravo abi. Evet, Bulem handle aldı. Hazır mısın diye sordu Salih. Evet, yeşil ışığa bastı. Güzel. Birazdan kanca onu güzel, güzel. Bravo. Küçük bir sendeleme yaşasa da gayet iyiydi. Çıkış güzeldi. Deli olan Ziya abi. Aşan, kendini aşan zır delimiz. Bravo abi. Evet. Bulem bir kez daha üçüncü turunu atacak daha doğrusu. Hadi tak tak tak, çabuk tak. Evet, hazırsın. Güzel. Bravo. Bravo. Harikasın deli kız. Nil. Nil ve Salih. Nil ve Salih. Anlatmaya gerek yok. İki tek ipte iki cambaz oynar mı? Oynuyor işte. Oynuyor. Sadece Kayseri Su Kay Park'ta. Taha. Taha geliyor. Yatırdı balığı.
Yatırdı, Taha geliyor.
Taha hep yatırıyor.
Geliyor.
Hep yatırıyor.
İşte o.
Sadece 360 atıyor. Başka bir hüner yok. Reyli yok. Başka bir şey yok.
Oğlunu beğenmiyor.
Evet. Beğenmiyor abi tabii. Kaç, kaç sene oldu? Artık reyli atması lazım, öyle değil mi?
Bırak kendi halinde.
Hadi İsa, siz şundan önce bir reyli atın da bir utansın yani, bir şeyci görsün. Kayakçı görsünler.
Evet. Evet. Murat Hocam, ne düşünüyorsun?
Nefes. Harika. Yeşil kanca, yeşil ışıkla birlikte sarı halatı gerip kahverengi handle'ı işte böyle.
Bravo. Murat Hocam gitti. Gidiş o gidiş. Evet ve table rampa yaptı.
Bu sporu yapıyor ya.
Yapıyor değil mi hocam ya? Aynen. Beğeniliyor hocamız. Murat hocamız.
Evet, Bulem kneeboard'u bıraktı, şimdi terliğe geçti. Salih hocası ders veriyor.
Tamam, handle'ı sağ bacağımızın üstünde burada tutacağız.
Bir tane terlik al gel.
Tamam mı? Bu tarafta tut bakalım. Heh, aynen bu şekilde tuttuk. Rahat oluyoruz ama, tamam mı? Bu şekilde değil de şöyle tutmamız lazım. Heh, aynen bu şekilde. Daha sonra makara bize oturduğumuz yerde kendi kaldırıyor. Biz de burada çıkacağız. Tamam mı? O kaldırdı bizi. Bu şekilde pozisyonu alıyoruz. Kaldırdığında, tamam mı? Bundan fazla izin vermeyeceğiz.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Kolu uzatmaya başlıyoruz ondan sonra. Şimdi hızlı yapacağım. Oturdum, kalktım, hemen uzatıyorum.
Evet, hep ağırlığımız solda ama bak sol tarafa verdim. Ondan sonra kolu uzat. Bu şekilde gidiyorum yani düz şekilde.
Öyle mi?
Daha sonra hattın altına geçtim ya. Gitmeye başladığım zaman o zaman indiriyorum parmak ucunu. Yani onun dışında topuğa basmaya devam ediyorum. Çıkıştan hattın altına gidene kadar. Tamam mı? Eğer topuğu bırakırsan hemen parmak ucuna basarsın, yüzüstü suya düşürsün.
Su uç tarafı tahtanın suya gömülür, gidersin. O yüzden arka ayakta yük oluyor, sağ bacağın dik oluyor, tamam mı? Ay tabii tabii. Ya mantık aslında aynı. Üç aşağı beş yukarı.
Sol karda kayıyor.
Aynen öyle.
Bastın, kalktın, şu şekilde hemen uzattın. Gitmeye başladın ya. O zaman indiriyorsun.
Kolunu şu kalktıktan sonra da kolunu şöyle yapacaksın.
Evet, uzattıktan bu şekildeyiz ya. Eğer daha fazlasına izin verip bir halatla birlikte biz de gidersek öne doğru. Gelsin. Yine yüzüstü düşür.
Gene su ucu
Ağırlığımız geri doğru düşecek. Tamam mı? Yani bu arkadaki dizini düz yaptığına %90 düşüyor. Tamam mı? O yüzden hep kırık olacak arkadaki, öndeki düz olacak. Ağırlığımız hep bu şekilde geride kalacak. Tamam mı? Dönüşlerde de bak iki tane balon var ya her dönüşümüz. Kneeboard'da sağdaki balona yakın geçiyoruz. Bunda da yine sağdaki balona yakın geçeceğiz. Bu şekilde dönüş yapacağız bunda. Tekrardan düz gidiyoruz yani. Balonları gördük. O aşağı yukarı 15-20 metre var. Tekrardan topuklara doğru bastıracağız. Sağdaki balona doğru açılacağız. Tamam mı? Yani topuk ve düz yaparak yön veriyoruz.
Snowboard'dakinin biraz mantığı benzer.
Aynen.
Benzer.
Bunda parmak ucuna basmayacağız daha.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bir tane deneyelim bakalım. Evet, parmak uçları yukarıda. Geriye doğru yaslan.
Topuğuna doğru basacaksın ha.
Hazır. 3, 2, 1. Evet. Şu an düştük. Bak, öne doğru geldin. Arkadaki ayağın düz. Sen de öne doğru geldin iple birlikte. Yüzüstü suya düştün.
Direneceksin kızım.
Düşeceğiz, tamam mı?
Direneceksin. Yani buradaki mantık biraz seni tahta götürecek. Tamam.
Hadi bir daha. 3, 2, 1. Evet, güzel.
Ha.
Tamam.
Ha.
Sadece board'un üstünde kalmaya çalışın. Bir daha olsun. Kalktığın zaman board'un üstünde kalacaksın, tamam mı? Arkasına doğru değil yani.
Yani sudakinin şimdi karada simülasyonunu yapıyoruz. Mantığı kavra.
Hazır. Yaslan gerideyiz.
Ha.
Hazır. 3, 2, 1. Evet, board'un üstündeyiz. Board'un üstündeyiz. Bravo. Evet, biraz daha uzat kolları, uzat. Biraz daha dik dur, dik dur. Kalk biraz daha.
Dik dik dur ha. Öne doğru, öne doğru, öne doğru ha.
Doğru değil, şu şekilde.
Ha.
Yaslan, yaslan.
Ha.
Yaslan, yaslan. Bak, bu pozisyonda bu şekilde olacağız. Tamam mı?
Ha. Tahtanın üstüne ha.
Eğer geriye yaslanırsan düşersin. Bir daha yapalım şimdi. Evet, hazır. 3, 2, 1. Evet, güzel. Bak şimdi oldu.
Güzel. Aferin kızım. Bravo.
Aynen bu şekilde. Güzel.
Bravo.
Evet, bu kadar. Çok fazla yatmana gerek yok yani, tamam mı? Hafif kırık olsun yetiyor. Bu kadar.
Tamam.
Şimdi göreceğiz.
Şimdi pratikte. Haydi bakalım. Dersi Salih abisinden aldı. Ziya abi dersi kimden alacak bakacağız. Ziya abi deli olan. O çıkış bu çıkış. Bravo. İlla video çekmek lazım. Video çekmezsek çıkamıyor.
Tamam mı? Bunu sıkacağız yukarı kaldırarak. Çünkü düz yaparsa bunu indirdiği zaman istemeden de parmak ucuna basar. Tamam mı? O yüzden hep yukarıda kalacak. Hattın altına gidene kadar, Taha'nın olduğu yere gidene kadar yani. Tamam mı? Evet, hazır mısın? Tamam abi, hızını ayarla.
Tahtaya birazcık şey yapacaksın, direneceksin. Dediklerini unutma. Aşağı doğru. Ha, ha.
Geriye yaslanıyoruz, öne doğru değil. Bu şekilde bekliyoruz, o bizi çekecek.
Ha.
Bekle. O seni çekecek. Sen gitmeye çalışma, tamam mı? Bekle. Aynen, o seni çekerek kaldıracak. Bekle, bekle, bekle.
Evet, diren, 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 çok güzel. Diren.
Güzel.
Oluyordu. Bırakmasan iyiydi.
Evet, güzel, güzel.
Evet, ilki güzeldi. Daha ip toplayıp geliyor. Son ip toplayıcı. Bravo. Allah. Demiri vurdu lan ayağıma deli olan. Evet.
Aynısı. Sadece biraz daha ağır abi.
Hadi bakalım Nil.
Bunu yüzeyine tutman lazım ilk başta.
Nil ne yapacak?
Biraz daha fazla basacağım bize.
İsa.
Nasıl bir board alayım, renk ne? Onu bırak abi.
İsa.
Tamam, renk.
Deli olan. O çıkış. İşte bu. İşte bu. Bravo deli olan. Sırada Nil var. Hadi Nil. Evet, Murat'ın operatörlüğünde Nil gidiyor.
Buraya bak.
Gidiyor diyor.
Kalktın ya burada.
Gidiyorsun dedi.
Giderken sonradan öne doğru git.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Bravo Nil.
O zaten senin oturduğun yer.
Süpersin. Ertan deli olan yatırıyordu. İsa. Bravo deli olan. O Ronix'in üzerine ceketimi koysam, yeleğimi koysam kayar zaten. Bravo deli olan.
Evet, sadece geriye yaslanıyoruz. Hazır mıyız?
Ha.
Evet. Bekliyoruz.
Evet, topuklara Buğlem.
O bizi çekecek. Bekle, bekle.
Topuklara doğru basacağız ki tahtanın ucu kalkacak. Güzel devam. Dik.
Evet, bozma, bozma, evet, bozma, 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 bozma.
Kol, bravo. Kolu uzat, kolu uzat. Bravo. Aferin kız. Bravo, ikinci de, ikinci de. Bu deli kız. Vay, işte bu, işte bu. Bu şeyi hak etti. Bravo, bravo. Ha, evet. İdris abi Taha'ya bak abi. Taha'ya bak, deli olan. Halat gerildi. Tek eliyle. Tek eliyle meyve suyu içerek yapıyor bu işi. İşin iyice. Şova bokunu çıkardı diyebilirim. Bokunu çıkardı iyice. Deli olan. Evet İdris abi, aynı performansı senden bekliyoruz. Nasıl? <laughs> Yok, söyledim söyledim zaten abi. Söyledim zaten. Evet, meyve suyu keyfiyle Taha devam ediyor. Evet, meyve suyu ağzında göremiyoruz tabii. Deli olan. Taha. Buğlem'i tebrik ediyoruz. Meyve suyuyla ödüllendiriyoruz. İlk çıkışında büyük başarı yakaladı. Bravo. Bravo deli kız.
Babanı çekiyorum. <laughs> Helal olsun Murat hocama. Murat hocama. Mustafa hocama.
Rica ederim. Oldu mu bilmiyorum da bakacağız.
Olduğu kadar.
Evet.
Rampaların çoğunu çektim mi?
Nasıldı Murat Anlı? Durum nasıl?
Aksiyonun dibine vurduk.
Helal olsun.
Salih hocam oradan çekti. Ziya abi oradan çekti. Ve ortaya bakalım böyle bereketli su gibi görüntüler çıktı.
Güzel.
Hadi bakalım. Hadi.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. İşin gücün yok mu Ziya abi ya? 3.30'dan beri kayıyormuş. Ne oluyor yani?
Oh. Hadi biz 6-7 seans
Atlasam bir şey olmaz.
hatta 6-7 seansını öyle atlanmaz tabii. Güzel. Böyle kapatıyoruz. Kayseri Sky Park için mutlaka gelin, buranın tadına bakın. Hem fiyat hem tesis olarak gerçekten güzel ve önemli bir yer arkadaşlar. Peki Salih Hocama, Murat'a, bütün ekibe teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar. Var mı üstüne atlama? Sana.